Ramazan ayında özellikle yapılması gereken ibadetler. Öncelikle hepinizin bildiği gibi bu ayı bu ay yapan oruçtur, değil mi? Ramazan ayı orucu diyoruz. Yani bu ayın nişanesi oruçtur. Dolayısıyla bu ayda özellikle oruca önem vermek lazım. Yani ben oruç tuttum. Farz olduğu için tuttum. E, eksiklerini falan yerine getirdim mi? Yok. E, farz olduğu için biz zaten Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getiriyoruz. Bu doğrudur. Allah Azze ve Celle ayette ne diyor? Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız. Bak hikmetini de söylüyor. Umulur ki takvalı olursunuz. E sen şimdi oruç tuttun farz diye yerine getirdin ama takvalı olmadın. Demek ki sen bir şeyleri eksik yapıyorsun. Eğer oruç seni fuhşiyattan alıkoymuyor, gıybetten alıkoymuyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste diyor ki oruç kalkandır. Sizden biri kalkanına dikkat etsin. Yani kalkanını delmesin. Kalkanı ne deler? Gıybet deler, kovuculuk deler, yalan konuşmak deler ve gereksiz muhabbetler, gereksiz sohbetler, Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı sohbetler, konuşmalar onu deler. Peki onu ne tamir eder? Tövbe istiğfar onu tekrar tamir eder. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi Allah Azze ve Celle'nin sizin yemekten, içmekten uzak kalmanıza ihtiyacı yok ki. Şayet sizden biri yalan söylerse Allah'ın bunlara ihtiyacı yok. Sizden biri gıybet yaparsa Allah Azze ve Celle'nin bunlara ihtiyacı yok. Dolayısıyla oruç tuttuk deyip de her şeyi salmak doğru değildir. Maalesef toplumda böyle bir algı var. Onun için biz orucu bileceğiz ki nasıl bileceğiz? Oruç öyle bir ibadettir ki kardeşler, Allah Azze ve Celle her iyiliğe on ve yedi yüze kadar ecir veriyor. on ve yedi yüze kadar. Ama Allah Azze ve Celle oruç onun mükafatı bendedir diyor, bende. Ve hiç kimse de bilmiyor onun mükafatını. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle onun mükafatını verecektir. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. bir milyar mı? yüz milyon mu? Bilmiyoruz. Belki ne kadar çok takvalı olursak, sünnete ne kadar çok uygun hareket edersek Allah Azze ve Celle ona göre bize ecrini verecek. Dolayısıyla bunu böyle düşünmemiz lazım. Şayet biz orucun hayrını, güzelliğini düşünüp tefekkür etmezsek o zaman ne olur? O zaman boşuna aç kalmış oluruz. İbadet ederken boşuna ibadet etmiş oluruz. Allah Azze ve Celle bizden bunu istemiyor. Bilinçli bir şekilde bu ameli yapmamızı istiyor. Ve yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her kim Ramazan ayının farziyetine inanarak, ecrini de Allah Azze ve Celle'den umarak bu ayı geçirirse geçmiş günahları bağışlanır diyor. Yani sen bu orucu düzgün tutarsan Allah Azze ve Celle sana mükafatını ve istediklerini kat kat verecek diyebiliriz. Bununla alakalı dediğim gibi birçok rivayet var ama ben yine söylüyorum, en önemlilerden bir tanesi de kişinin oruç tutarken ecrini bilmesi. Ecrini bilmesi. Yani Allah Azze ve Celle'nin sana vereceği mükafat o kadar çok olabilir ki, dedim ya, bir milyon mu olur, yüz milyon mu olur, bin mi olur bilemiyoruz. Öbür ecirler bellidir. ondur, yedi yüzdür. İkisinin arasıdır. Ama orucun mükafatı belli değildir. Senin yaptığın hareketlere göre, senin yaptığın ibadete göre Allah Azze ve Celle kat kat arttırabilir de. Ve yine oruç öyle bir şeydir ki kardeşler, oruçlu olan insanlar Reyyan diye bir kapı var cennette. O kapıdan çağrılır. Bunu bileceksiniz. Bunu düşüneceksiniz. Aç kaldığınız zaman Rabbim beni bu kapıdan çağırmasını istediğim için ben aç kalıyorum. Yoksa sen niye aç kalıyorsun? Niye yemekten, içmekten, cinsel ilişkiden kendini kısıtlıyorsun? Bunu kendine sor. Cevabı burada işte. Çünkü Allah Azze ve Celle bana farz kıldı. Çünkü Allah Azze ve Celle bana diyor ki mükafatı çoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki Reyyan diye bir kapı var. Oruçlular oradan çağrılacak ve benzeri şeyler zikredilebilir.